Merhabalar, otuz beşinci bölümdeyiz. Use Instance Fields Instead of Ordinals diye bir bölümümüz var. Enum'lara geçmiştik. Enum'larda belki araştırırsanız büyük ihtimal karşınıza gelmeyecek ama ordinal diye bir konu var. Ordinal diye bir terminoloji var. Bundan bahsedelim. Hiçbir yere atlamadan gidelim. Bu çok kısa bir ders olacak. Kısaca ordinaller nedir, ne işe yarar, kullanmalı mıyız? Bundan bahsedeceğim. Bu yüzden hemen bir tane enum oluşturacağım. Ordinal example dedim. Bunu şöyle sonra da enum yapabiliyoruz. Evet, bir enum'ı oluşturdum. Mesela içeriye red, black iki tane renk ekledim. Şimdi peşine gidiyorum. Bir tane main metot yazalım. Şimdi ordinalleri göstermek için bir system out yapacağım. Ee, burada red ordinal iki nokta diyorum. Bir tane boşluk bırakıp bakın yukarıda oluşturduğum red'i çağırıyorum. Burada benim için tanımlanan bazı e, metotlar vardı. Zaten şeyin compareTo, hashcode gibi diğer çoğu metodun objelerin ortak yapısından e, geldiğini biliyoruz. Şey, geçen derslerimizde işledik. Burada ben ordinal diye bir metodum var. Bunu bakın burada çağırdım. Şimdi gidiyorum, aynısını bir de black için yapacağım. Oluşturduğum. Bir run edelim bakalım ne oluyor. Red ordinal sıfır, e, black bir. Yani bir tane daha ekleseydim red black blue olsun. Hemen şöyle yapalım, onu da görelim. Tahmin etmek zor değil. Bu da üç olacaktı. Ya demek ki bu belli bir sıra ve hiyerarşiyle oluşturuyor. Madem benim için bunların değerlerini tutan bir yapı varsa, mesela aklınıza şu gelebilir, o yüzden bu kitapta bundan bahsetmiş. Şimdi atıyorum sizin bir enum yapısı oluşturacaksınız. yedi tane değeriniz var mesela. Bir ailenin yedi çocuğu olabiliyor. Öyle bir gen var ki, şimdi çok saçma bir örnek oldu ama yani sadece yedi çocuk yapılabiliyor. Onun için mesela burada bir gen diye bir şey yapsanız, işte gen bir, gen iki, gen üç, hani bunu temsil eden bir yapı yapsanız orada ordinalleri kullanmak mantıklı olur gibi geliyor, değil mi? Ama kitabımız bunu kesinlikle önermiyor. Yarın bir gün bir şey değiştiğinde bu tarz bir yapı kullanmak başınıza bela açabilir. Sırası değişir, ekstra bir şey gelir falan. Hani buradaki değeri alarak ilerlemek sizin işinizi zorlaştırabilir diyor. Peki onun yerine ne yapacağız? Tabii ki geçen derste bir yapı görmüştük. Mesela ensemble, koro demek İngilizcesi. Pardon. Koro tekli olabilir, ikili olabilir, üçlü, dörtlü, işte beşli, bakın altılı, yedili böyle gidiyor. Hani böyle bir koro yapımız var. Şimdi az önceki örneği burada kullanmak baktığınız zaman çok mantıklı ama bunu kesinlikle önermiyoruz geçen dediğim sebeplerden dolayı. Geçen dersimizdeki gibi şöyle yapacağız. Bunun yerine bir tane buraya ben constructor, enum derecesinde bir constructor tanımlayacağım. Bunun için ne yapmam gerekiyordu?
Şöyle yazdım. E, bir tane yine enum tipimden bir ensemble yazdım. İçerisine bir integer size alıyor. Burada da bir tane final bir integer size'ımı belirledim. Eşitlemeyi yapıyorum. Yani bu ne demek? Sen buradan bir enum şey yapıyorsan içerisine kesinlikle bir integer değer yazmalısın demek. Bir nevi enumların constructor'ı diyebiliriz buna. Yani şu parantezli yapıyı, sembol yapısını kullanmamız gerekiyor. Böylece ne oldu? Solo'ya bire atamış olduk. Düet'e ikiye atamış olduk. İşte hepsini artık orijinal değerlerini hiç karıştırmadan atamış olduk. Bakın on birli bir koro olmadığını varsayın. Yani burada o genlerde de şu örneği düşünün. Yani bir, iki, üç, dört, yedi çocuk olabiliyor. Bir de dokuz çocuk olabiliyor. Bu sıraya göre gittiniz. E sekiz yok. sekiz çocuğu olan yok. E, direkt dokuza geçiyor. Hani aradaki sekize artı bir mi ekleteceksiniz mesela? Hani o tarz karışıklıklar çıkmaması nedeniyle, şunu da harika yazmışım bu arada. E, nedeniyle bu tarz bir yapı kullanmak daha mantıklı. Sonra bakın burada ne yapıyorum? Hemen main metodda görelim. Main metodumu yazdım. Benim burada public int number of musicians diye bir metodum var. Burada solo, hemen yine bir system out yazalım. Solo nokta number of musicians. Çağırıyorum burada bakın. Direkt run ediyorum. Bana zaten e, değerini dönüyor. Atıyorum. Şöyle bir şey çağırdım. Değerini dönüyor. Evet, dört. Ya bu tarz bir kullanım hem daha e, okunaklı hem daha esnek bir yapıya sahip. Şimdi aklınıza şey de gelebilir. E peki bu ordinal niye var o zaman? Bu daha değişik, daha sofistike yapılarda e, karşımıza çıkıyor. Enum based, collection, enum based yapılarda Java'nın kendi kullandığı var. İlla her olan yapıyı biz de kodumuza entegre edecek değiliz. Bu da böyle bir konu. En azından aklımızda kalmasın. Nedir, ne işe yarıyor? En azından bir collection'da gördüğümüz zaman ha bu ordinal kullanmış falan, en azından aklımızda bilgisi olur. Bu dersimiz böyle kısa olacak. Keyifli seyirler.